Trafik kazası. İsmi Kürşat Kilimci. Yetişkin erkek. Tansiyon 8'e 4, nabızı 55.
Kırmızı alanı alalım hemen.
İyi mi babam, uyanacak mı? Nasıl durum, bir şey söyler misiniz lütfen? İyi olacak mı durumu? Lütfen bir şey...
Siz buraya geçemezsiniz.
Tamam, iyi olacak mı durum? Bir şey söyleyebilir misiniz?
Doktor bey baktıktan sonra size bilgi verecek. Lütfen burada bekleyin.
Canfeza, bırak işlerini yapsınlar.
Kimi öldürmekti niyetin? Babamı mı, beni mi, Mahir'i mi?
Yolumuzu Mahir kesti, görmedin mi?
Ama sen de durmadın. Hepimizi öldürmek mi istedin? Cevap versene.
İyice anlamanı sağladım. Mahir neyin peşindeymiş gör istedim. Babanın günahını sana kesti, görmüyor musun? Sen bu hikayenin içinde sadece bir piyonsun, piyon. Bugün babana bunlar olduysa Mahir'in yüzünden. Bugün babam burada can verirse o da Mahir'in yüzünden. Benim yüzümden değil. Beni suçlayamazsın. Seninle bir anlaşma yaptık. Artık benim karımsın. O yüzden sus.